Bir Ayten'dir tutturmuşum. Ah, ne iyi Ayten'in içkiler. İçip sarhoş oluyorum ne güzel. Hoşuma gitmiyorsa rengi denizlerin, biraz Ayten sürüyorum güzelleşiyor. Şarkılar söylüyorum, şiirler yazıyorum Ayten üstüne. Saatim her zaman Ayten'e 5 var. Ya da Ayten'i 5 geçiyor. Ne yana baksam gördüğüm o. Gözümü yumsam aklımdan Ayten geçiyor. Bana sorarsanız mevsimlerden Ayten'deyiz. Günlerden Ayten ertesidir. Odur gün gün beni yaşatan. Onun kokusu sarmıştır sokakları. Onun gözleridir şafak.